Türkiye karpuz üretiminin ortalama %25'inin gerçekleştirildiği Adana'da tescilli ürünün hasadı sürüyor. Kentte yaklaşık 105 bin dekar üzerine ekilen karpuzda bu yıl 700 bin ton bekleniyor. Tarlada ilk hasatta kilogram fiyatı 11-12 liradan satılan karpuz şu anda 8 liradan tüccara satılıyor. Tescilli Adana karpuzu iç piyasanın yanı sıra Avrupa ülkelerine ve Rusya'ya da ihraç ediliyor.
Mayıs'ın ilk haftası karpuzun kilogram fiyatı 11-12 liradan piyasaya girdi. Ama şu an karpuz hasatı çok yerde başladığı için şu an fiyatı 7-8 lira bandına düştü. Eğer karpuz fiyatı 7 liranın altına düşerse çiftçimiz ancak buradan maliyetini kurtaracak. Eğer bu fiyatlar devam ederse çiftçimiz buradan para kazanacak. Biz çiftçimizin bu sene buradan para kazanmasını bekliyoruz. Son 3 yıldır çiftçimiz karpuzdan umduğunu buldu. İnşallah bundan sonra da havalar ısındığında üretim bollaşacak. Üretim bollaştığında eğer şu anda Türkiye'nin en azından 21 ilinde şu an yağış var. Yağış olduğu için biraz tüketim azalmakta. Havalar ısındı, tüketim daha da bollaşacak ve açık karpuzlar da çıktığımızda biz karpuzun daha fiyatlara gideceğini bekliyoruz.
Koyalım. Oo.